Hem Bülent hocamız hem de kıymetli sporcularımız ve arka plandaki tüm gayret eden arkadaşlarımızı kutluyorum. Güzel işler başarıyorlar. İnşallah İnegöl'de sporla tanışmayan hiçbir öğrencimiz, gencimiz, yetişkinimiz kalmasın diyoruz.
Çok şükür her yarışmada Türkiye Şampiyonası'nda başarılar alarak geliyoruz ve bunu katlayarak devam ediyoruz. Bunu uluslararası arenada da İnegöl'ün adını duyurduk. Balkan'da aldık. Şimdi hedefimiz olan Avrupa ve dünyada inşallah önümüzdeki dönemlerde de bu hedefimizi gerçekleştirme yolunda çalışmalarımıza devam ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Türkiye spor tırmanışında Gençler A kategorisinde lider ve boulder disiplininde Türkiye ikincisi oldum. Buradan Sayın Başkanımıza, Sayın Müdürüme ve antrenörlerime teşekkür ederim.
Kabulü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle. Diğer rektörlerimizden, diğer geçmişteki dekanlarımızdan ve sorumlu müdürlerimizden görüş ve kanaat almaya çalışıyoruz.
Konuşmacının da ifade ettiği gibi üniversitenin yeri doğru.
Oluşturulabilir. Ama ben açıkçası şunu da ifade edeyim. Yani mevcut haliyle de ilgili fakültelerin kurularak bu kabul edenler, etmeyenler, kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.